Yapacağım abi. Bir tane daha evleneceğim.
Yıllar sonra yeniden damatlık giydiniz. Biz çok beğendik. Yenisi ne zaman?
Ya çok hoşuma gitti, çok sevildi. Amaç şuydu, sevdiğim dostlarıma çok zaman ayıramıyordum, gönül koyuyorlardı. İşte niye görüşemiyoruz? Öyle mi dedim? O zaman bir gece yapacağım. Amaç ismini öyle koyduk. Neyse düğün değil de ama bir sinerji yaratmak istedim. Ülkeme bir moral, bir umut olsun diye öyle bir animasyon yaptık. Ama çok sevildi, çok büyük teveccüh gördü. Seneye biz Burçak'la da konuştuk.
Yeni bir tane.
Yapacağım abi. Bir daha evlen.
Her sene bir tane.
Bir tane daha evleneceğim.
Peki efendim. Evde nasıl bir insansınız?
Ya uyumluyumdur ya. Şöyle bak, geçmiş ve gelecek elle tutulamaz. Ama şu an, bak şu an şunu tutabilirim. Niye? Bu gerçek. O yüzden olabildiğince realist, gerçeğe dokunmaya çalışan, geçmiş ve geleceğin altında ezilmeyen ya iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. Çok başarılı bir baba olduğumu düşünmüyorum ama şöyle yani fedekar vericiyim ama çok zaman böyle hani çocuklarla oyun kurayım yarım saat, bir saat sıkılıyorum ama huzurlu, en başta huzurlu ve uyumlu bir insanım. Dünyaya, olaylara yukarıdan bakın. Geniş, kuş gibi, kuş bakışı bakın yukarıdan ama kuş gibi değil. Her zaman sahnede haykırdık yıllarca. Kadın öğretmen toplumun kanatlarıdır. Toplumu uçuran, toplumu yetiştiren öğretmen ve kadındır.
Peki okulda nasıl biriydiniz Volkan Bey? Haylaz bir öğrenci miydiniz?
Evet, yaramazdım. Çünkü beni 5 yaşında ilkokula verdiler. Yaşım küçüktüm. Bazı derslerde anlamıyordum, sıkılıyordum. Bu sefer işi yaramazlığa veriyordum. Bir de hiperaktiflik falan vardı bende. Ama sempatiktik. Hocalar sınıfı hızaya getirmek için bana bağırırdı. Sınıfta hızaya gelirdi. Yani sınıfın maskotuydum ama öğretmenlerim bana şunu söyledi çocuklar. Bak, röportaj başka tarafa. Dünyaya, olaylara yukarıdan bakın. Geniş, kuş gibi, kuş bakışı bakın yukarıdan. Ama kuş gibi değil, ama kuş gibi değil.
2023 nasıl geçti? 2024'ten ne bekliyoruz?
Büyük sevgisizlik var. Dünyada öyle. Ne bileyim yani biz de tabii yüzümüz düştü. Biz de kırıldık, döküldük. İnsanın olduğu yerde de sorun bitmiyor ya. Vallahi. Ama biz ayak direyeceğiz. Biz yaşasın sanat diyeceğiz. Yaşasın kadınlarımız. Hiçbir kadın savaş istemez çünkü. Annedir. Yaşasın sanat, yaşasın kadın, yaşasın öğretmenlerimiz diyeceğiz. O yüzden ya umutluyuz gene. Ne yapalım? Umutluyuz.